Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Recaptured oynuyoruz. 2 dakikada bitirmeye çalışacağız. Day 1. Şu anda oyunu Easy modda başladık. 2 dakikada yoksa hard ya da Extreme'de, ben bunu niye aldım? Hard ya da Extreme'de bitirmem imkansız bana göre. Ama belki diğer YouTuber'lara da imkansız olabilir. Kitabımızı bulduk. Oyunu arabadan kaçış yapacağım. Dede var. Oyunda dede ve nene var. Arkadaşlar eğer bu videoya 25'ten fazla like gelirse yeni şey yapacağız. Slendrina gelecek. Dede göz arkadaşlar. Silah var, pompası var. Her an ateş edebilir. Benim bir taktiğim var şöyle. Bunları atıyorum. Buraya atıyorum. Granny kafası karışıyor. Ve sonra da şuraya bakayım. Bir dakika oldu. Ve ben daha hala kitap koyamadım. Engin Apart. Araba malzemelerini kaçabiliyoruz. Yakalayamaz zaten. Arkadaşlar hadi değil 3 dakika olsun, yoksa şey olabilir, çok zor olabilir. Bakalım dede burada mı? Yok. İyi pompayı bulursam 3 dakika. Dedenin silahını alıp hemen şey yapacağım. Sandık numaramız 1. Arkadaşlar dede, dede, dede nasıl? Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın ve bye bye.